2026 Changan Deepal S07, Çin otomotiv endüstrisinin artık sadece uygun fiyatlı araçlar üretmediğini, aynı zamanda tasarım, teknoloji ve sürüş deneyimi konusunda da küresel markalarla aynı seviyeye geldiğini net şekilde gösteren modellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu araç ilk bakışta bile kendine güvenen duruşu, modern çizgileri ve elektrikli geleceğe göz kırpan detaylarıyla dikkat çekiyor. Deepal markasının yeni nesil tasarım dili bu modelde çok daha olgun, çok daha premium bir noktaya taşınmış durumda. Ön tarafta keskin led farlar, kapalı ve aerodinamik ön yüz, ışık imzası ile birleşen logo detayı araca oldukça teknolojik bir kimlik kazandırıyor. Bu tasarım yaklaşımı sadece estetik değil, aynı zamanda menzil ve verimlilik açısından da ciddi katkı sağlıyor. Yan profile geçtiğimizde Deepal S07'nin orta boy SUV sınıfında oldukça dengeli oranlara sahip olduğunu görüyoruz. Uzun aks mesafesi, geniş omuz çizgileri ve aerodinamik tavan yapısı hem sportif hem de aile kullanımına uygun bir karakter sunuyor. Gizli kapı kolları, büyük alaşım jantlar ve cam tavan gibi detaylar, aracın fiyat segmentinin üzerinde bir algı oluşturmasına yardımcı oluyor. Arka tasarımda ise boydan boya uzanan led stop lambaları ve sade ama güçlü bagaj kapağı yapısı dikkat çekiyor. Genel olarak bakıldığında Deepal S07, Avrupalı rakiplerinden ilham alıyor ama kendi kimliğini de net şekilde ortaya koyuyor. İç mekana geçtiğimizde ise Çinli markaların son yıllarda neden bu kadar hızlı yükseldiğini anlamak hiç zor değil. 2026 Deepal S07'nin kabini oldukça ferah, minimal ve teknoloji odaklı bir tasarıma sahip. Büyük merkezi dokunmatik ekran, dijital gösterge paneli ve neredeyse tamamen fiziksel tuşlardan arındırılmış bir kokpit yapısı sunuluyor. Kullanılan malzemeler yumuşak dokulu, kapı içleri ve koltuklarda kaliteli dikiş detayları bulunuyor. Bu da araca oturduğunuz anda premium bir hissiyat yaratıyor. Özellikle orta konsolun sade ama işlevsel yapısı, sürüş sırasında dikkatin dağılmasını engelliyor. Koltuklar hem uzun yol hem de şehir içi kullanım için oldukça konforlu şekilde tasarlanmış. Elektrikli ayar, ısıtma ve havalandırma gibi özelliklerin üst donanımlarda sunulması bekleniyor. Arka koltuk diz mesafesi ise segmentine göre oldukça cömert. Bu da Deepal S07'yi aileler için cazip bir seçenek haline getiriyor. Panoramik cam tavan sayesinde iç mekan daha aydınlık ve ferah hissediliyor.
Bagaj hacmi de günlük kullanım ve uzun yolculuklar için yeterli seviyede. Teknoloji tarafında Deepal S07 gerçekten iddialı geliyor. Gelişmiş multimedya sistemi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, yapay zeka destekli sesli komut sistemi ve kablosuz şarj gibi özellikler standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Ayrıca sürücü destek sistemleri konusunda da oldukça zengin bir paket bulunuyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, 360 derece kamera ve otomatik park asistanı gibi donanımlar, bu aracın sadece şehir içinde değil uzun yolculuklarda da güvenli ve rahat bir sürüş sunmasını sağlıyor. Performans tarafına baktığımızda 2026 Deepal S07'nin elektrikli ve menzil uzatıcıya sahip hibrit versiyon seçenekleriyle sunulması bekleniyor. Tam elektrikli versiyonda yüksek kapasiteli batarya sayesinde şehir içi ve uzun yol kullanımı için yeterli bir menzil hedefleniyor. Elektrik motorunun sunduğu anlık tork sayesinde araç oldukça atak bir sürüş karakterine sahip. Gaz tepkileri hızlı, sessiz sürüş deneyimi ise premium algıyı güçlendiriyor. Süspansiyon ayarları konfor odaklı yapılmış olsa da virajlarda gövde kontrolü başarılı seviyede tutulmuş. Menzil uzatıcı hibrit versiyon ise özellikle uzun yol yapan kullanıcılar için büyük bir avantaj sunuyor. Bu sistem sayesinde elektrikli sürüş konforu korunurken, içten yanmalı motor sadece bataryayı şarj etmek için devreye giriyor. Böylece menzil kaygısı büyük ölçüde ortadan kalkıyor. Yakıt tüketimi düşük, emisyon değerleri ise oldukça makul seviyelerde tutuluyor. Bu da Deepal S07'yi hem çevreci hem de ekonomik bir SUV haline getiriyor. Sürüş deneyimi açısından Deepal S07 sessizlik, konfor ve yumuşaklık üzerine odaklanmış. Direksiyon tepkileri hafif ama yeterince net, şehir içi manevralar oldukça kolay. Gelişmiş sürüş destek sistemleri sayesinde özellikle yoğun trafikte sürücünün yükü ciddi şekilde azalıyor. Uzun yol sürüşlerinde ise adaptif hız sabitleyici ve şerit ortalama sistemi büyük rahatlık sağlıyor. Bu noktaya kadar baktığımızda 2026 Changan Deepal S07'nin sadece bir ilk bakış modeli olmadığını, aksine ciddi şekilde düşünülmüş, global pazarı hedefleyen bir SUV olduğunu net şekilde görebiliyoruz. Tasarım, iç mekan kalitesi, teknoloji seviyesi ve sürüş konforu açısından Avrupa ve Koreli rakiplerine güçlü bir alternatif olarak konumlanıyor. Şimdi sırada Deepal S07'nin fiyat beklentisi, hedef kitlesi ve rakipleri karşısındaki konumu var. Bunları bir sonraki bölümde detaylı şekilde ele alacağız.
2026 Changan Deepal S07'nin pazardaki konumunu daha iyi anlayabilmek için şimdi fiyat beklentisi, donanım seviyeleri ve rakipleriyle olan karşılaştırmasına yakından bakmak gerekiyor. Çinli markalar son yıllarda agresif fiyat politikalarıyla dikkat çekiyor ve Deepal S07 de bu stratejinin önemli bir parçası olarak görülüyor. Sunulan teknoloji, konfor ve performans seviyesine baktığımızda, bu aracın Avrupa ve Japon rakiplerine kıyasla daha ulaşılabilir bir fiyat etiketine sahip olması bekleniyor. Bu durum özellikle elektrikli SUV almak isteyen ama premium markaların yüksek fiyatlarından çekinen kullanıcılar için Deepal S07'yi oldukça cazip hale getiriyor. Donanım seçenekleri açısından Deepal S07'nin giriş seviyesinden üst seviyeye kadar geniş bir yelpazede sunulması planlanıyor. Baz donanımda bile dijital ekranlar, gelişmiş sürüş destek sistemleri ve modern güvenlik donanımları standart olarak geliyor. Orta ve üst donanımlarda ise daha büyük ekranlar, gelişmiş ses sistemi, ambiyans aydınlatma, deri döşemeler ve daha kapsamlı otonom sürüş destekleri gibi özellikler devreye giriyor. Bu da kullanıcılara bütçelerine ve ihtiyaçlarına göre farklı seçenekler sunuyor. Rakiplerine baktığımızda Deepal S07, Tesla Model Y, Volkswagen ID.4, Hyundai Ioniq 5 ve Toyota bZ4X gibi modellerle aynı segmentte konumlanıyor. Ancak Deepal'in en büyük avantajı sunduğu donanımı daha rekabetçi bir fiyatla vermesi. İç mekan kalitesi ve teknolojik özellikler açısından bu rakiplerle rahatlıkla rekabet edebilecek seviyede olan S07, özellikle tasarım konusunda daha farklı ve cesur bir çizgi sunuyor. Bu da onu kalabalık SUV pazarında öne çıkaran önemli bir detay oluyor. Güvenlik tarafında da Deepal S07 oldukça iddialı. Gelişmiş çarpışma önleme sistemleri, yaya algılama, trafik işareti tanıma ve acil durum frenleme gibi aktif güvenlik donanımları sayesinde hem sürücü hem de yolcular için üst düzey bir koruma sağlanıyor. Pasif güvenlik tarafında ise sağlam gövde yapısı, çoklu hava yastıkları ve gelişmiş çarpışma emici bölgeler dikkat çekiyor. Bu özellikler, aracın yüksek güvenlik puanları hedeflediğini açıkça gösteriyor. Kullanıcı deneyimi açısından Deepal S07'nin en güçlü yönlerinden biri de yazılım ve arayüz tarafı. Güncellemelerin kablosuz olarak yapılabilmesi, aracın zamanla daha da gelişmesini sağlıyor. Multimedya sistemi hızlı ve akıcı çalışıyor, menüler sade ve anlaşılır. Yapay zeka destekli asistan sayesinde birçok fonksiyon sesli komutlarla kontrol edilebiliyor. Bu da özellikle sürüş sırasında dikkat dağınıklığını azaltan önemli bir avantaj sunuyor. Şarj altyapısı ve kullanım maliyetleri de bu segmentteki kullanıcılar için oldukça önemli.
Deepal S07'nin hızlı şarj desteği sayesinde kısa sürede yüksek oranda şarj edilebilmesi bekleniyor. Ev tipi şarj çözümleriyle günlük kullanımda pratiklik sunarken, uzun yolculuklarda da hızlı şarj istasyonlarıyla zaman kaybını minimuma indiriyor. Elektrikli ve menzil uzatıcı hibrit versiyonların düşük bakım maliyetleri, uzun vadede kullanıcıya ekonomik bir sahiplik deneyimi sunuyor. Sürüş dinamikleri açısından Deepal S07, konfor odaklı yapısını korurken güven veren bir yol tutuş da sunuyor. Süspansiyon sistemi bozuk yol koşullarında darbeleri iyi sönümlüyor, kabine minimum titreşim yansıyor. Yüksek hızlarda ise araç stabil kalmayı başarıyor. Elektrik motorunun sessizliği ve yumuşak güç aktarımı, özellikle şehir içi sürüşlerde oldukça keyifli bir deneyim yaratıyor. Bu noktada Deepal S07'nin hedef kitlesi de netleşiyor. Modern tasarım, ileri teknoloji ve yüksek konfor arayan, aynı zamanda bütçesini zorlamak istemeyen kullanıcılar için ideal bir SUV profili çiziyor. Genç aileler, şehir içi ağırlıklı kullanım yapanlar ve ilk kez elektrikli araç deneyimi yaşamak isteyenler için güçlü bir alternatif olarak öne çıkıyor. Tüm bu özellikleriyle 2026 Changan Deepal S07, sadece Çin pazarına değil küresel pazara hitap eden iddialı bir model olduğunu kanıtlıyor. Ancak bir aracı gerçekten başarılı yapan şey, uzun vadeli kullanımda sunduğu deneyim ve kullanıcı memnuniyetidir. İşte bu noktada Deepal S07'nin genel değerlendirmesini ve neden tercih edilmesi gerektiğini bir sonraki bölümde ele alacağız. 2026 Changan Deepal S07'yi genel olarak değerlendirdiğimizde, bu modelin sadece kağıt üzerindeki verilerle değil, sunduğu bütüncül deneyimle öne çıktığını söylemek mümkün. Tasarımından teknolojisine, sürüş konforundan maliyet avantajına kadar pek çok noktada dengeli bir paket sunuyor. Özellikle Çinli markaların son yıllarda ulaştığı kalite seviyesi düşünüldüğünde, Deepal S07 bu gelişimin en net örneklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Artık Çin menşeli bir otomobil denildiğinde akla gelen önyargıların büyük ölçüde geride kaldığını bu araç açıkça gösteriyor. Günlük kullanım senaryolarında Deepal S07'nin sunduğu pratiklik oldukça etkileyici. Geniş iç hacim, arka koltuklarda sunulan diz ve baş mesafesi sayesinde uzun yolculuklarda bile yolcuları yormuyor. Bagaj hacmi aile kullanımı için yeterli seviyede ve arka koltuklar yatırıldığında çok daha büyük bir taşıma alanı elde edilebiliyor. Elektrikli SUV kullanıcıların sıkça önemsediği sessizlik ve akıcı sürüş karakteri, bu modelde de başarılı bir şekilde uygulanmış durumda. Trafikte dur kalk yaparken ya da şehir içinde düşük hızlarda ilerlerken sunduğu konfor, sürüş stresini ciddi anlamda azaltıyor. Uzun yol performansına baktığımızda ise menzil değeri ve şarj planlaması ön plana çıkıyor.
Deepal S07'nin sunduğu menzil, çoğu kullanıcı için günlük ve haftalık ihtiyaçları rahatlıkla karşılayabilecek seviyede. Uzun yolculuklarda ise hızlı şarj desteği sayesinde mola süreleri çok uzamıyor. Bu da elektrikli araçlara mesafeli duran kullanıcılar için önemli bir güven unsuru oluşturuyor. Menzil uzatıcı hibrit seçeneğin bulunması ise farklı kullanım alışkanlıklarına sahip sürücüler için ekstra bir esneklik sunuyor. Teknoloji tarafında Deepal S07'nin en güçlü yanlarından biri de geleceğe hazır bir altyapı sunması. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, otonom sürüşe bir adım daha yaklaşan özellikler ve sürekli güncellenebilen yazılım yapısı, aracın zamanla eskiyip geride kalmasını engelliyor. Bu sayede kullanıcılar, aracı satın aldıktan yıllar sonra bile yeni özelliklere kavuşabiliyor. Bu yaklaşım, otomobili sadece bir ulaşım aracı değil, yaşayan ve gelişen bir teknoloji ürünü haline getiriyor. Marka algısı ve satış sonrası hizmetler de bir otomobilin başarısında önemli rol oynuyor. Changan, küresel pazarda büyümeyi hedefleyen köklü bir üretici olarak satış sonrası destek ve servis ağını güçlendirmeye odaklanıyor. Bu da Deepal S07'yi tercih edecek kullanıcılar için uzun vadeli güven anlamına geliyor. Yedek parça bulunabilirliği, garanti koşulları ve servis maliyetleri gibi konular, özellikle yeni bir markaya yönelirken dikkat edilen en önemli unsurlar arasında yer alıyor. Tüm bu değerlendirmeler ışığında 2026 Changan Deepal S07, modern SUV arayan kullanıcılar için güçlü bir alternatif olarak öne çıkıyor. Premium markalara benzer teknoloji ve konforu daha ulaşılabilir bir seviyede sunması, onu segmentinde dikkat çekici bir konuma taşıyor. Elbette nihai karar, kişisel beklentiler ve kullanım alışkanlıklarına göre değişecektir. Ancak yenilikçi tasarım, ileri teknoloji ve dengeli performans arayanlar için Deepal S07'nin mutlaka değerlendirilmesi gereken bir model olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğer siz de otomobil dünyasındaki en güncel incelemeleri, yeni modelleri ve detaylı karşılaştırmaları kaçırmak istemiyorsanız Oto Rehber kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar bölümünde görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.